Harika bir seçim olan Samsung Galaxy S25 FE, amiral gemisi özelliklerini daha erişilebilir bir pakette sunarak teknoloji tutkunları için özel olarak tasarlanmış bir akıllı telefondur. Bu cihaz, hem tasarımı hem de donanımıyla Galaxy S serisinin mirasını gururla taşıyor. Galaxy S25 FE, 190 gram ağırlığıyla hem ince hem de hafif bir yapı sunuyor. Premium Haze yüzeyi ve armor alüminyum çerçevesi, cihaza şık bir görünüm kazandırırken, Corning Gorilla Glass Victus Plus koruması sayesinde darbelere ve çizilmelere karşı üstün dayanıklılık sağlıyor. IP68 sertifikası ise su ve toza karşı tam koruma sunarak en zorlu koşullarda bile telefonunuzu güvenle kullanmanıza olanak tanır. Cihazın en dikkat çekici özelliklerinden biri, 6.7 inç büyüklüğündeki dinamik AMOLED 2X ekranıdır. 120 Hz değişken yenileme hızı sunan bu panel, inanılmaz derecede akıcı ve canlı bir görsel deneyim yaşatır. 1900 nit tepe parlaklık değeri sayesinde, en parlak güneş ışığında bile ekranı rahatça görebilirsiniz. Gücünü Samsung'un kendi üretimi olan 4 nanometre teknolojisine sahip 10 çekirdekli Exynos 2400 Yonga setinden alan Galaxy S25 FE, Samsung Xclipse 940 grafik işlemcisiyle birleşerek en zorlu oyunlarda ve uygulamalarda dahi kesintisiz bir performans sunar. 8 GB RAM ile desteklenen bu güçlü işlemci, çoklu görevler arasında sorunsuzca geçiş yapmanızı sağlar. 256 GB dahili depolama alanıyla tüm fotoğraf, video ve uygulamalarınız için geniş bir alan sunar. Galaxy S25 FE, profesyonel kalitede fotoğraflar ve videolar çekmeniz için tasarlanmış üçlü bir arka kamera sistemine sahiptir. Optik görüntü sabitleyici özelliğine sahip 50 megapiksel çözünürlüğündeki ana kamera, en hareketli anlarda bile net ve keskin kareler yakalar. Bu ana kameraya, 123 derecelik geniş bir görüş alanı sunan 12 megapiksel ultra geniş açılı kamera ve 3x optik zoom yapabilen 8 megapiksel telefoto kamera eşlik eder. Ön tarafta ise 4K video kaydı yapabilen 12 megapiksellik selfie kamerası bulunur. Galaxy yapay zeka destekli Pro Visual Engine sayesinde, çekimlerinizi yapay zeka ile iyileştirebilir, Generative Edit gibi özelliklerle yaratıcılığınızı konuşturabilirsiniz. 4900 mAh kapasiteli bataryası, tüm gün süren yoğun kullanımda bile sizi yarı yolda bırakmaz. 45 Watt kablolu hızlı şarj desteği ile telefonunuzu yaklaşık 30 dakika içinde %69 seviyesine kadar şarj edebilirsiniz. Ayrıca 15 Watt kablosuz şarj ve Wireless Power Share özellikleri de mevcuttur. Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.4 gibi en güncel bağlantı teknolojilerini destekleyen S25 FE, 5G ile de yıldırım hızında internet deneyimi sunar. Çift SIM desteği ise iş ve kişisel hatlarınızı tek bir cihazda birleştirme esnekliği sağlar. Android 16 ve One UI 8 arayüzü ile kutudan çıkan bu cihaz, akıllı, hızlı ve güvenli bir kullanıcı deneyimi vaat ediyor.